Trafikteki tüm araçların far ışıkları doğru aydınlatma gücünde, doğru bir açıda ve doğru bir formda olmalıdır. Bu yüzden far teknolojisi sürekli olarak gelişmektedir. Far teknolojisinin günümüzde geldiği noktayı daha iyi anlayabilmek için bu videonun sonunda vereceğim adres üzerinden yapılan çalışmayı izleyebilirsiniz. Biz bu video çalışmasında far konusunda çok önemli olduğunu düşündüğüm far ayarını ve bu konudaki kavramları ve son olarak araç muayene istasyonlarında yapılan far muayene raporunun incelemesini yapacağız. Far ayarına geçmeden önce atölye ortamında tahta üzerine yansıttığımız far ışığı üzerinden far ile ilgili bazı kavramları açıklamaya çalışalım. Bu sınır çizgisine kesme çizgisi de denmektedir. Kısa hüzme far ışığında üst karanlık, alt aydınlık arasındaki sınırı ifade eder. Yabancı kaynaklarda cut-off line olarak tanımlanmaktadır. Kontrol yüzeyi ile kesme çizgisinin arasındaki açının oransal ifadesidir. Bir örnekle açıklamaya çalışalım. Eğim açısı %1 olan aracımızın farı önüne 0 metrede bir perde koyup yansımaya baktığımızda yer yüzeyi ile paralel olan kontrol yüzeyinin kesme çizgisiyle çakıştığını görürüz. Fakat aracı 10 metre geri çektiğimizde far ayarı doğru ise kesme çizgisinin %1 oranında, yani 10 cm daha aşağıda görülmesi gerekir. Eğer aracı 75 metre geri çekersek aydınlık karanlık sınırı 75 santim aşağıda görülür. Bu durumu şöyle düşünebiliriz. Aracımızın far yüksekliği yerden 75 cm ise kesme çizgisi 75 metre sonunda zeminle çakışmış olur. Işık dağılımı asimetrik olması halinde kısa hüzmede eğimin başladığı noktayı ifade eder. Yeri oransal olarak hesaplanır. Farlarımız kısa hüzmedeyken yolun sağ tarafında kalan trafik levhaları veya yaya gibi unsurları görebilmek için ortalama 15 derecelik bir açı ile ışığa eğim verilmektedir. Bu eğimin kesme çizgisi ile arasındaki açıya sapma açısı denmektedir. Parabolik veya freeform reflektör kullanan farlarda eğimin sınırlandırılmadığını ve yukarı yönlü gittiğini görebiliriz. Fakat mercekli farlarda ışığın aydınlık karanlık sınırı metal bir siper ile oluşturulur. Ve bu tip farlarda eğim sonrası ışığın yukarı yönü ikinci bir kesme çizgisi ile engellenir.
Trafiğin akış yönü ülkeler arası farklılık göstermektedir. Bu yüzden sapma açısının yönü de değişiklik gösterir. Örneğin atölyemizde eğitim amaçlı kullanmış olduğumuz aracımız sol akış yönlü trafik içindir. Direksiyon sağdadır ve görüldüğü gibi sapma açısı eğim yönü sol tarafa doğrudur. 1. Ayar yapılacak yer zemini ve aracın ön lastikleri düz konumda olmalıdır. 2. Aracın lastik basınçları doğru seviyede olmalıdır. 3. Eğer araçta far ayar düğmesi varsa sıfır konumunda olmalıdır. 4. Havalı süspansiyon sistemi olan araçlar için motor 5 dakika öncesinden çalışır durumda olmalıdır. 5. El freni çekik olmalıdır. 6. Kullanılan far ayar cihazlarının kullanma kılavuzlarında farklılık olmakla birlikte yakıt deposunun dolu olması veya sürücü koltuğunda 75 kilogramlık bir ağırlık veya bir kişiyle aracın yüklenmesi ya da motorun çalışır durumda olması gibi ön şartlar da olabilmektedir. 1. Cihaz içindeki su terazisi yardımı ile cihazı ayarlayınız. 2. Cihazı aracın ortasına 50 cm'den uzak, 10 cm'den yakın olmayacak şekilde konumlandırın. 3. Aynalı vizör üzerindeki dikey çizgi amblemi ortalayacak şekilde ve aynadaki yatay çizgi ise panjur veya araç üzerinde simetrik iki nokta ile paralel olacak şekilde cihaz ile araç paralelliğini ayarlayın. 4. Genellikle far üzerinde yazan eğim oranı değerini cihaz tekerleği üzerindeki aynı değere getirin. 5. Cihazı araç farının karşısına çekip cihaz gövdesindeki mercek ile farın orta noktasını hizalayın. 6. Hizalamayı yatay yönde de kontrol edin. 7. Aracın kısa hüzme far ışığını açarak cihaz ekranına yansıyan ışık dağılımını yorumlayarak gerekliyse ayar işlemine geçin. Far ayar vidaları farın aşağı yukarı yönde hareketini veya sağa sola hareketini sağlar. Ayar vidasında aşağı yukarı hareket ile kesme çizgisinin cihaz ekranındaki referans kesme çizgisi ile çakıştırılması birinci önceliktir. İkinci öncelik sağ sol ayar vidası hareketi ile eğim noktasının yatay hareket ile cihaz ekranındaki referans noktası ile çakıştırılmasıdır. Görmüş olduğumuz örnekte far ışığı hem dikey yönde hem de yatay yönde istenilen yerdedir. Bu örnekte yatay eksende eğim noktasının yeri doğru, dikey eksende kesme çizgisi yukarıdadır. Bu örnekte hem kesme çizgisi hem eğim noktası doğru yerde değildir. Far ayarı dikeyde yukarı, yatayda sola kaymalıdır. Bu örnekte dikey doğrultu doğru, yatayda eğim noktası sola kaymalıdır. Bu örnekte ise dikeyde doğru, yatay eksen sağa kaymalıdır.
Analog far ayar cihazlarında ayarı yapan teknisyenin bilgi ve tecrübesi yapılan ayarın doğruluğunu etkiler. Dijital far ayar cihazları ekranında ışığın düşmesi gereken hedef noktaları belirlenir ve bu sayede ölçümde ve ayarda hata payı azaltılmaya çalışılmaktadır. Mavi çizgi ile gördüğümüz alan kesme çizgisinin düşmesi gereken hedef koridorudur. Kırmızı nokta ise eğim noktasının hedefini göstermektedir. Sarı çizgi ile belirttiğim çizgi ise aracın far ışığıdır. Eğim noktası hedefte fakat kesme çizgisi yukarıdadır. Ekrandaki ok ise ayar yönünü gösterir. Araç muayene raporlarında kırılma ve sapma için belirlenen yüzdeler ancak dijital far ayar cihazları ile hesaplanabilir. Cihaza girilen eğim yüzdesine göre hedef koridor ve nokta belirlenir. Konunun anlaşılması için analog bir cihaz üzerinden almış olduğum fotoğraf görüntülerini dijital cihaz mantığına göre yorumlayalım. Far eğim yüzdesi 1 olarak girilmiş bir cihazda kesme çizgisi hedef koridoru üst sapma eksi 0.6, alt sapma eksi 1.6'dır. Sarı çizgi ile gösterilen çizgi ölçülen değerdir ve değeri eksi 1.1'dir. Yani kesme çizgisi doğru yerdedir. Eğim noktası artı sembolle gösterilen hedefin %3 sağındadır. Tüm değerler sınırlar içindedir. Şimdi far ayarı gerektiren farklı örnekleri inceleyelim. Sonuç olarak araç muayene raporlarında kırılma yani kesme çizgisinin aşağı ya da yukarı yöndeki konumunu, sapma ise eğilme noktasının yeriyle ilgilidir. Kesme çizgisinin yüzdesi eksi olmalıdır. Artı olması kesmenin kontrol yüzeyinin de üstüne çıktığını, farın çok yukarıda olduğunu gösterir. Far ayarı kısa hüzme ışık formuna göre ayarlandıktan sonra uzun hüzme kontrol edilir. Dijital cihazlarda mavi çizgiyle görülen kare hedef alanıdır. Sarı kare ışık merkezidir ve ışık merkezinin hedef alan içinde olup olmadığı kontrol edilir. Analog cihazlarda da aynı durum geçerlidir. Işık hüzmesinin merkezi cihazdaki şablonun merkezi ile çakışmış olmalıdır.
Hem kısa hüzme için hem de uzun hüzme için aydınlatma gücü de far ayar cihazlarıyla ölçülmektedir. Aydınlatma gücü cihazlarda iki farklı birimde olabilmektedir: Lüks ve kandela. Dijital cihazlardaki örnekte aydınlatma gücü rakamsal olarak görülebilmektedir. Analog cihazlarda ise ibrenin her iki hüzme için yeşil bantta olması gerekir. Farlarda karşılaşılan sorunlar 4 grupta toplanabilir. 1. Farın montajında yapılan hatalar. 2. Hatalı veya kalitesiz ampul kullanımı. 3. Reflektörden kaynaklı sorunlar. 4. Far camı veya mercek kaynaklı sorunlar.